Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Kral Şakir'le İstanbul koşusu yapacağız. Hemen başlıyorum. Altınları toplamamız lazım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde engellere, e, engelleri aşarak ilerliyoruz. Evet, hemen şu mıknatısımızı alalım. İleriki bölümlerde ilerledikçe daha da zorlaşacak, daha da hızlı olacak oyun arkadaşlar. Altınlarımızı topluyoruz. Yüksek skorumuzu kırdık arkadaşlar. İlk kez oynuyorum ben bu oyunu. Evet, hemen şu çarpı iki gücü alalım. iki yüz altınımızı da aldık ve devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi engeller daha sık önümüze gelmeye başladı, zorlaşmaya başladı. Daha da zorlaşacak arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Tren geliyor. Kaçtık hemen sağa, sola. Evet, büyük bir altın yumurtayı kaptık arkadaşlar. Bu çizgi filmi çok seviyorum arkadaşlar. Ay, yanıyordum. Evet, hemen sağa gidiyoruz. Hemen trenin üzerine. Hayır, yandım. Öbürünün üzerine çıkacakken yandım ama bir daha tekrar başlatıyorum oyunu. Evet, beş yüz altınla daha da ileriye gidebiliyoruz ama bizim henüz o kadar altınımız yok. Hopluyoruz hemen. Evet, oyun daha da zorlaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi seviye arttıkça daha da zorlaşacak arkadaşlar. Hemen burayı da hop. Koşu oyunlarını çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma her gün yeni bir oyun videosu ekliyorum. Çok güzel koşu oyunları var, zombi oyunları var, ev temizleme, bebek bakma oyunları, maşa ve koca ayı oyunları var. Lütfen kanalıma abone olun ve oyunları kaçırmayın. Her gün bir yenisini ekliyorum. Bir altın yumurtamız daha var. Onu da aldık. Hop. Bu defa daha uzun bir skor yapacağım. Daha uzun bir mesafe kat edeceğim. Ay, evet, çok sıkıştım burada arkadaşlar.
Hemen şuradan atlayalım. Ne kadar altın toplarsak o kadar iyi. Evet, hızlandı. Gördüğünüz gibi engeller daha hızlı ve daha sık aralıklarla gelmeye başladı ve yüksek skorumuzu kırdık arkadaşlar. Evet, bir ödülümüz daha var. Bir dürüm kazandık. Sola, sağa, hop, uçuyoruz. Aa, orada bir kask vardı. Kaskı alamadım. Sonradan fark ettim. Ama sorun değil. Bir daha çıkar karşımıza. Daha dikkatli oynamam gerekiyor. Evet. Bekliyoruz engelleri. Hop. Hemen şuraya. Evet, ileride bir altın yumurtamız daha var arkadaşlar. Onu da aldık. Arkadaşlar bu videodan sonra oyunu kapatacağım. Pardon, bu oyundan sonra videoyu kapatacağım. Tam tersini söyledim. Lütfen kanalıma abone olun. Her gün yeni bir oyun videosu geliyor. Belki sizin de en sevdiğiniz oyunları oynuyorumdur. O yüzden kanalıma bir göz atın derim. Evet, hemen çarpı iki gücü de aldık. Bayağı ilerledik arkadaşlar. Hiç yanmadan. Aa, yandık. <laughs> Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.